Evet, ben Mehmet Demir. Bugün 25'i mi? Bugün ayın 25'i mi efendim?
Oğlum bak.
20'e, 25'e, 25 Nisan 2022, Hozat'ta olan Hozat'a bağlı Derviş Cemal köyündeyiz. Derviş Cemal Ocağı'ndayız. Derviş Cemal biliyorsunuz. Bak şurada şey yapayım. Evet, şurada. Bak şöyle bir göstereyim size. Ne diyor? Derviş Cemal Ocağı Kültür Merkezi ve Cemevi Derviş Cemal Ocağı. Evet, şurada Derviş Cemal Horasan erenlerindendir. Evet. Bunu yapan Abidin Saltık diyor. Hizmet alım yeri için. Evet. Musa Dönmez yapmıştır. Ocak şurada. Ocağa gitmeden önce, bir türbeye gitmeden önce şöyle bir çiçekleri göstereyim. Oturduğun yeri pak et, kazandığın lokmayı hak et diyor. Bak ne kadar mükemmel bir söz. Bunu vatandaş görsün. Oturduğun yeri diyor. Oturduğun yeri pak et, kazandığın lokmayı hak et diyor. Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin güzel bir sözü. Evet. Bu Derviş Cemal pirimizin türbesi burası efendim.
Yok ha, ondan değil ha.
Türbesi burası efendim. Niyaz edelim efendim. Niyaz edelim efendim. Evet. Ocak burası efendim. Evet. Evet. E peki bunun türbesi nerede türbesi? Öyle mi? Türbe burada değil mi? Ha. Tamam, bir dakika. Besi Lafçı ve çocukları yaptırmıştır. Yapım tarihi diyor. Bir dakika bakayım. <coughs> Hani burada mı türbe?
Yok.
Yok, burada türbe yok ya. Şu dağın güzelliğine bak ya. Nergiz'in güzelliğine bak. Nergiz'e bak. Bak. Ya. Güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Bak. Çiçeğin bin bir türlüsü ya. <coughs> Derviş Cemal Ocağı efendim burası. Evet. Yılların ziyaretgahı efendim. Ocak merkezi efendim. Vay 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 vay. Nergiz'e bak ya. Şu Nergiz'e bak ya. Şu güzelliğe bak ya Rabbim ya. Ne muhteşem ya. Çok değişik ağaçlar var. Evet. Eskiden beri işte burası efendim. Ya.
Evet. Evet, evet, evet. Şuraya bak ya. Bak burada mum yakmışlar efendim. Mum yakma yeri. Evet.
Evet,
Evet. Evet. Evet ve şöyle bir dergahı gezeyim. Ya şuraya bak ya, şu güzelliğe bak ya. Şu nergizlerin güzelliğine bak ya Rabbim ya. Bak, bak, bak. Ya şu güzelliğe bak ya, şu güzelliğe bak ya. Öf, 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 öf. Doğal halde şu tabiatın güzelliğine bak ya. Aman, aman, aman. Onun için Tunceli Türkiye'nin göz bebeği diyorlar ya. Gerçekten de göz bebeği olmasa şu kadar bir güzellik, şuraya bak ya. Ya Horasan erenleri efendim. Horasan erenlerinin dergahı efendim. Tamam efendim. Keçileri de çekeriz. Şurayı bir çekeyim geleyim efendim. Geliyorum, geliyorum efendim. Geliyorum efendim. Evet, geliyorum. Şurada, şurayı da bir çekeyim. Bir dakika. Ya ben nereyi çekeyim, ben nereyi çekmeyeyim ya. Şu güzelliğe bak ya. Şu nergizin güzelliğine bak ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya Rabbim ya. Çiğnemeyeyim şunları ya. Öf, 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 öf. Şu güzelliğe bak ya. Vay, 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 vay. Tam da dergahın önünde ya. Dergahın önünde ya. Ya Pirim Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahı gibi ya. Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli ile Hazreti Ali'yi de oraya koymuş efendim. Evet. Bir tarafında aslan, bir tarafında geyik, dağ keçisi, yurtta sulh, dünyada sulh diyor ya. İlla barış, illa barış diyor.